Selam arkadaş. Ay yani selam arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ta çok önemli bir şey oldu.
Sürpriz olsun.
Evet. Ve şimdi öncelikle size göstereyim. Silahşör Colt ve karşınızda
Well, this ain't no glove of love.
İstersen Bella'ya
Now, come on, let me show you how it's done.
daha sonra ve arkadaşlar sürpriz 1000'lik görev geldi. 1000'lik görev geldi.
Arkadaşlar bu görevi sadece takım halinde yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu görevin ben Surge'ü bayağı bir kastık gördüğünüz gibi.
Birdie, birdie, birdie.
Evet ve bugün büyük kutuyu da alacağız arkadaşlar. 1000'lik görevi de yapacağız.
Down to mine.
Hem kupa geçti.
Takım halinde yapacaktık.
Surge Protector!
Olsun.
To protect and surge. Take it easy, bro.
Arkadaşlar bakın ben bunu biz bunu yaparsak
Protect and surge.
Ha, benim la. Görev alıyoruz hadi.
Yaparım o zaman.
Arkadaşlar bu görevi tamam.
Somebody call for Surge! Surge!
Aslında ben gösterdim arkadaşlar. Allah.
Böyle böyle Benim 20. rütbe. Evet. Çin. Tabii tamam aldığımız zaman o zaman yapar.
Bırak.
Evet, bunu
Drink up!
lan.
Hello, hello, hello.
Evet.
Hello, hello, hello.
Yok.
Surge! I'm all out of juice.
Gözümden
Hello, hello, hello.
ama 6 kupa kaybettim. Olsun arkadaşlar. Yine de biz böyle oynayacağız.
Ne olacak bu? Vallahi billahi.
Arkadaşlar ben sesi kapadım.
Rakipte Gale var. Poco o kadar sıkıntı değil.
Arkadaşlar ben hep sesi kapatıyorum artık. Sesi kapatacağım. Neden? Çünkü beni duyamıyorsunuz.
Şöyle gel dede. Gel dede. Ne yapayım? Gel dede.
Öldürdüm ben onu.
Şöyle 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 şöyle.
Cennete gitti. Yazık.
Ölmek o kadar komik mi? Hop hop.
Ya bu oyun.
Hayır hayır. Bu nedir? Ya bu nedir ama ya?
Şimdi işleri bitti sanırım. Hem yanımızda da Edgar var.
Tam da tabii o da iyi oynarsa. Oo güzel. Edgar öldü ya.
Ya.
Ultinin şimdi var peşimde. Oy öldüm. Oo, bir tek Poco kaldı, benim canımız olsun.
Oh.
Yalnız bugün Mehmet Berk'in iyileşme görevleri vardı. Onları yaparken çok sıkıntı yaşadık.
Evet gerçekten deliye döndük. Ama olsun.
Şöyle.
Gale'ın da aksesuarı varmış ha. Yeni öğrendik.
Hı. Vallahi öyle yani. Yeter.
Ve tekrar bak. Arkadaşlar böyle ultisiyle zıplarken arkaya doğru yapıyor.
Anam ultili şöyle peşimizde. Şöyle al bakalım geldi de. Geldi de al sen şunu hediye ben hediyem olsun. Hayır. Uy. Ya tam yeniyorduk ya.
Ya. Ben çıkış yapacağım. Bir kere.
Bakalım kaç kupa geldi bana, 10 kupa.
Bana 4 kupa. Bir dakika, kim arkadaşlık? Kadir hazır diyebiliyoruz artık.
Nasıl? Evet, diyebiliyoruz.
Vallahi Kadir. Ben az önce şans oldu zannettim. Gerçekten gerçekmiş. Şu anda ağlamak istiyorum. Gerçekten ağlamak.
Şöyle direkt öldü zaten ya. Portala girer girmez öldü. Allah Allah Allah.
Allah. Allah affeder, ben affetmem.
Oha. Ya adamlar pusuya girmiş. Mehmet bak dikkatli ol. Bunlar pusucu çıktı.
Merak etme.
Ana ikimiz de canavar ya lan.
Ben de daha yeni öğrendim.
Ben de. Ben şimdi gördüm.
Bunlar
Şöyle abi. Şöyle abi.
abi
Oy adamsın. Tam aksesuar başlamış. Ya bu aralar hep aksesuarlı karakterler geliyor. Herhalde ben Bibi'nin aksesuarını açtım. Sen de aksesuarlı Byron oldu.
Byron. Search Protector.
Hop şöyle. Şöyle attım ultiyi. Uy çok. Şöyle gitti.
Shelly süper kadın çıktı. Adam diyemiyorum çünkü kadın.
Kız da diyebilirsin.
Evet.
Ama gözlüklü.
Biz bu binlik görevi yapacağız arkadaşlar. Yapacağız.
Yapamazsak da yaptığımız zaman videosunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Benim günlük görev gelmesini değil de Brawl Pass özel görev olmamasına çok şaşırdım.
Ben de çok şaşırdım. Ama Supercell çok güzel yapmış ha.
Harbi ya, helal olsun adamlara.
Ha bu da arkadaşlar, bu gerçek Supercell de değil. Yoksa her şey max olurdu. Değil mi?
Ve kostümlü.
O da doğru.
Adam boşu boşuna ateş ediyor. Yazık, kıyamam.
Derken öldün. Bir daha şu ağzımızı açmayın vallahi billahi.
Kadir, öldüremeyeceğini zannettim. Öldürdün lan.
Benden o kadar hemen emin olma. Dur dikkatli olalım. Buradan gelme böyle.
Hatta Colt yıldız güçlüymüş. Fark ettin mi?
Vallahi mı? Bizimki mi?
Alta bak. Hayır.
Ultim dolu harcamak istiyorum. Nerede o rakip kol? Vallahi yıldız güçlü. Hayır. Ah be ultisi yüzünden.
Sen benim arkadaşıma ne cüretli yaparsın ha? Yani ölür. Eyvah eyvah. Oo.
Çok iyi be.
Arkadaşlar Karo git. Arkadaşlar video 10 dakika oldu.
Bu da son olsun arkadaşlar.
Evet, bu son maç olsun sizler için. Şimdiden diyorum alttan like atıp abone olmayı unutmayın ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar benim kanalımda abone olun.
Ve
Adı Oyun Canavarı. Profil resmimde de siyah gagalı Anka Crow var.
evet.
Şurada Gel Dede var. Gel dede gel dede ayıp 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 ayıp. Gel dede yaptığın çok ayıp. Bu portalda hop. Ya be olsun.
Evet ama arkadaşlar ben bu sezon Star Bank olacak zannettim. Yanlış anlamışım.
Ya gel dede hep portaldan geliyorsun ya. Vallahi beleşçi bu gel dede.
Gel dede dediğin doğru. Dede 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 dedik, ağzımızı açtık. Şam ağzımızı.
Ne bak sen neredesin?
Aa, öldüm ben.
Ben sana 8 bit öldüreceğim. Ya bu ne?
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.